Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Iğdır Tuzluca Mağarası'nı gezeceğiz. Iğdır merkeze gitmedim daha. Burası Iğdır merkeze bir 50 kilometre sanırım geride kalıyor. Ani harabelerinden Kars'tan gelirken şöyle sinyal sonucu bir gözlük çözdüm. <laughs> Yolda iş görür abi. Bu gözlüğü bana Ani harabelerinde bir dostum verdi. Şimdi Tuzluca Mağarası'nın olduğu yerdeyim. Şu şekilde bir yapılaşması var. Şöyle görünüyor dışarıdan. Bunlar tuzmuş abi. Yani garip bir olay. Buraya bir şey yapmışlar. Ve 50 liralık bir girişi var buranın. Bakalım içeriği gezeceğiz. Ben burayı küçücük hemen girer çıkar içeride ne varmış öğrenir sonra gideriz diye düşünmüştüm de. Burası içeriye sadece girdikten 2 dakika sonra bile böyle çok geniş yerlerden oluşan odacıkları bulunan ve insanların içeride böyle oturabileceği kamelya benzeri bankların olduğu, bildiğiniz piknik yapabileceğiniz bir yer burası. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bakın yiyecek içecek alıp gelmişler. Burada oturulabiliyor yani içeride. Güzel, keyifli bir alanmış. Bir de şimdi dışarısı çok sıcak ve burası serin olduğu için kesinlikle tercih edilebilir bu açıdan. Şu karşı taraftan geldim. Giriş o tarafta. Şöyle bu merdivenlerden çıkıyorsunuz ve sizi bu şekilde bir şey karşılıyor. Işıklandırma da tatlı olmuş. Bunların hepsi tuz sarkıtları. Tuzdan oluşan küçük küçük sarkıtlar. Altında bir su birikintisi. Bu şekilde bir seyir alanı yapmışlar. Ve arkaya bakın. Çok sinematik bir ortam olmuş burada. Gayet bir sinemaya gelmiş gibi hissettim. Tuzluca Mağarası'nın sonuna geldim ve burada hobbitleri çekim yaparken yakaladım.
Sen de mi buradaydın koheylan?
Kardeşim ne çekiyorsunuz ya? Biz bütün ülkeyi birlikte mi gezeceğiz böyle, ben anlamadım ki.
Abi takıldım takıldım peşimize bırakmıyorsun yani.
Gezelim. Doğru diyorsun, ne yapayım ha?
Köheylan peşimizi bırakmıyor.
Çok alıştım, makarna yemeye çok alıştım tencereden, o yüzden. <laughs>
Sinyalciliği öğrendin tabii bizden.
Sinyal ölmez baba.
Bırakamıyorum peşini.
Koltuklarınızı buldunuz mu arkadaşlar?
Bu arada ne düşünüyorsun?
Şöyle oturalım.
Bu koltuklar ne için böyle yapılmıştır sence?
Kanka
Tiyatro gibi bir şey mi var? Bir sahne mi yapılıyor acaba?
sinematik bir ortam olmuş ve burada gerçekten bir oyun oynanırsa keyifli olabilir bence izlemesi. Niye olmasın kanka?
Olabilir aslında. Alan müsait mi sence?
İki tane hobbit şu sahneye geçse mesela güzel bir oyun çevirebilir burada. Rezonansı da belki de güzeldir.
<laughs>
Nasıl bir daha?
Yok öyle.
Nasıl? <laughs> Hobbitler tiyatro oynuyor.
Sen? Orklar geliyor Frodo, neredesin? Frodo! Sen?
<laughs> Harika harika. Harikasınız beyler. Çok güzeldi. Çok keyifliydi kardeşim. <laughs> Tuzluca Mağarası'nın sonu oraya kadarmış arkadaşlar. Orada bahsettiğim tuz minerallerine bakabileceğiniz bir sinema salonu tarzında bir yer yapılmış. Şu ışıklandırmanın olduğu bu taraftan girdiğimizde, burası yasak mı bilmiyorum ama böyle bir yere geldik. Mağara aynı şekilde devam ediyor. Fakat burası bakım halinde gibi.
Bence burası böyle devam etmeli ya. Çünkü diğer taraf daha böyle yapay bir görünüm var. Burada daha doğal.
Bakalım buradan devam edelim. İçeride iş makinesi mi var?
Var var, devam ediyor çalışma.
<laughs> Kanka burası yasak muhtemelen. Baksana.
Burası.
Gel gel, çaktırmadan gelsene. Gel gel, hiç bozma. Hiç bozma. Kapı açıktı abi, biz de şey sandık. Aynen, buraları daha yeni yapıyorlar.
Neler tuzumuz var mıydı şişede?
Dikkat et Hobbit. Oğlum bu mağaranın adı neydi? Yüzük.
Tuzluca mağarası.
Hayır hayır, Yüzüklerin Efendisi'nde mağaraya giriyorlar ya yer altına.
Moria madenleri.
Moria madenleri değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Şu an orada <laughs> o birer. Balrog çıkmasın karşımıza.
Al sana yüzük kardeşliği. Harika ortam.
Sen bu ekibi bırakıp nasıl gideceksin şimdi?
Kanka ya. Evet, öyle bir durum var.
Diktirelim sana bir kostüm hemen.
Ben ne olacağım peki? Karakter.
Zenci elf yapacaksın.
<laughs> Oğlum insan bu espriyi kamera karşısında yapmaz lan. <laughs> Adi herif ya.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel güzel.
Aa, dur, ışıkla gösterelim.
Aynen.
Heh.
Aynen beyazdır. Ha bu böyle kopar, temiz tarafını al ye.
Ben bu tuzu parçalayıp yemeğe atabilirim yani.
Dur bakayım, tadına bakacağım abi ya.
Aynen, üstüne yemek. Biz alalım o zaman bundan biraz ya şuralardan.
Nasıl?
Bayağı bildiğin tuz.
Tuz gibi.
Yani
<laughs> Orijinal bir yer.
Ha.
kaya
Niye bu kadar şaşırıyorsak?
Ne bileyim. <laughs> Hiç böyle tuz görmedik ki.
Tuz.
Ha.
Ben Erzurumluyum. Arkadaş
Kanka alma tuzumu ya. Abi koca mağaradayız, adam benim tuzumu aldı ya. <laughs> Kafayı yersin. Güzel. Şimdi tekrar turistik alana doğru gidiyoruz. Burası çıkış tarafı.
Bulunmamız gereken yer.
Evet. İnsanların olduğu.
Ama burada uyarı da yok bak.
Evet evet.
Soldan girin.
Tuz mağarasının olayı bu kadarmış arkadaşlar. Şimdi burayı gördük. Buradan Iğdır'ın merkezine doğru ilerleyeceğiz. Allah aşkına.
Vallahi bilmiyorum baba. Vallahi baba bilmiyorum.
<laughs> Eyvallah.
Ben uğraşmıyorum.
Tamam.
Tamam söz. Sana sonra.
Tamam yardımcı oldun, sağ olasın. Teşekkür ederim. Şimdi buradan Iğdır'ın işte böyle bir caddesinden çıkıp Doğu Beyazıt'a gitmeye çalışacağım. 50 kilometre orası. Ana yola çıkabilirsem giderim. Fakat buralar biraz karmaşık ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kimi çağırıyorsun?
Sen şeysin, Türksün.
Ben Türk müyüm?
He.
Olabilir.
Sen Türksün.
Evet, ben Türk'üm.
Niye öyle dolaşıyorsun?
Niye <laughs> dolaşmayayım kanka?
Niye Almanca konuşuyorsun?
Sen Almanca konuştun diye.
Ben konuşmadım ki.
Konuşmadın mı?
Yok.
Ha, niye?
Niye?
<laughs> Oğlum İngilizce biliyor musun sen, bilmiyor musun?
Yok valla anlamıyorum.
Vallahi anlamıyor mu? Ama denedin şansını değil mi?
Vallahi.
Ben şu anda Ağrı Doğu Beyazıt'tayım. Doğu Beyazıt'ın merkezi bu taraf oluyor. Doğu Beyazıt'taki İshak Paşa Sarayı ise şu yukarıdaki oluyor. Arasında 5 kilometre falan var. Şehir merkezinde dün gece geçirdim ben böyle biraz vakit. Normal gayet canlı bir yer ama yani bir ilçe olarak geçmesine rağmen burası Doğu'nun en gelişmiş ilçelerinden biri olarak geçiyormuş zaten. Doğubayazıt merkezde biraz vakit geçirdim. Pasaj varmış orada. Sınırdan geçirilen vergisiz ürünlerin satıldığı. Oraları biraz dolaştım. Keyifli alışveriş yapılabilir. Ben daha böyle merdiven altı bir ortam bekliyordum ama Öyle değilmiş aslında, gayet de herkes her şeyi yarı fiyatına satıyor mesela. İshakpaşa Sarayı yukarıda herhalde bir 2 kilometredir buradan. Oraya yürüyerek çıkacağım. Fakat bugün günlerden pazartesi, yani kapalı olma ihtimali var müze statüsünde değerlendirildiği için. Kapalı kardeşim derlerse mecbur geri döneceğim aşağıya. Orayı görmek için Doğu Beyazıt'ta bir gün daha kalınır mı? Onu bir düşüneceğim gibi gibi. Hadi başlayalım. İshakpaşa Sarayı yukarısı. Şurası. Aslında yol bu taraftan geliyor. Ben şu aşağıdan geldim. Şu etrafından dolanmak istemedim. Çok genişten alıyor ana yol. Ben de şuradan, bu evin olduğu yerden aradan girdim. Şuradan yukarıya çıkacağım direkt. İshakpaşa'yı hedefliyorum yani. Biraz tırmanacağız burayı. Önemli değil. Yakın zaten ya. Nerelere çıktık. Şurası Doğu Beyazıt'ın merkezi arkadaşlar. Doğubayazıt bayağı geniş, büyük bir yer. Güzel, ana caddesi falan da hareketli. Fiyatların da ucuz olduğunu söyleyebilirim nispeten. Yani bazı yerler gerçekten ucuz. Ama diğerleri standart fiyatlarda. İnsan yerleşimini buradan kaldırdığınızda geriye hiçbir şey kalmıyor dikkat ederseniz. Şu tarz kayalardan ibaret burası. Başka hiçbir şey yok. Yani insan olmasa bir tane ağaç çıkmayacak buralarda. Tam da tahmin ettiğim gibi o kadar çıktım ve kapalı. İshakpaşa Sarayı kapalı. Benim şu an biraz suya ihtiyacım var. Yukarıya gideyim, bir yerlerden su bulayım. Sonra gelir yine buranın hikayesini öğrenir. Araştırmasını yapar. Biraz görüntü alır alabildiğim kadar dışarıdan. Sonra geri inerim, yapacak başka bir şey yok çünkü. Kapalı yani, ne yapabiliriz? Yok abi. Yok. Etrafta ne çeşme var, ne tuvaletler açık elimizi yüzümüzü yıkamamız için, ne bir büfe var. Büfe de kapalı. Saray da kapalı. Karadeniz'i özledim. İki tane ağaç var. Onlar da insanlar diktiği için. Yoksa sarp kayalıklar. Başka hiçbir şey yok. Şu karşıdaki kaleye çıkarım. Oranın bir girişi yok yani. Oraya tırmanılabilir. Ama İshakpaşa Sarayı'na giremeyiz. Buradan nasıl geçeceğiz?
Geçersin ya, çantayı şey yap, zayıfsın geçersin.
Çantayı öne koy.
Öyle mi?
Böyle yanlamasına geç.
Üstü sağı solu yok yani, bu kadar. Bu aralıktan geçiyoruz öyle mi?
Yo, bu aralıktan geçeceksin aynen.
Çok kolay değil burası ya. Şunu da
Sen geç, sen geç, ben sana çantamı. Ha. Bak o taşlar sabun gibidir, dikkat et.
geçtim. Aldım. Kayar mı?
Tabii tabii.
Tamam.
Eyvallah. Burası... Lan ne işiniz var lan burada? O taraftan geldim girdim, şimdi buraya doğru biraz yürüyeceğim. Fakat dayının dediği gibi gerçekten taşlar kaygan. Yani hiç güven vermiyor buradaki kayaların üstüne bastığınızda. Evet arkadaşlar, İshakpaşa Sarayı'nın tepesindeki kaleye geldim. Şurası İshakpaşa Sarayı oluyor. Karşı tarafta Doğubayazıt. Tamamı burası zaten Doğu Beyazıt'ın. Etrafı gördüğünüz gibi bomboş. Sadece arazi ve sarp kayalıklar var. Burası biraz Ağrı Dağı'nın etekleri olarak geçtiği için çok şey yok yani burada. Hani toprak, bitki örtüsü falan. Safi kayalık. Güzel. Güzel bir mekan. Bilmiyorum zaten ne kadar gerek var. Şöyle bir baktığımda <laughs> her saray kadar saraya benziyor. Evet, madem Doğu Beyazıt'ta İshakpaşa Sarayı'nın yanında böyle yüksek güzel bir yerdeyiz. Gelin size Ağrı Dağı'nın bu bölgede neden Ararat olarak anıldığından bahsedeyim. Evet, Ağrı Dağı'nın ismi dünyada da daha çok Ararat olarak bilinir. Bunun sebebi en başında M.Ö. 10. yüzyıllarda bölgeye yerleşen Biyanelilerin buraya yüksek dağ anlamına gelen Urartu kelimesini vermesiyle başlıyor. Tabii ki daha sonrasında burada farklı milletler yaşıyor. Ermeniler Ağrı Dağı'na Mesisler, bunun da Kürtçedeki mazın kelimesinden türetildiği düşünülür. Kürtlerse Çiyaye Ağrı yani Alevli Dağ der buraya. Fakat işin gerçeği aslında Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat'ta Nuh'un gemisinin Ararat tepelerine indiği söylenir. Ararat burada RRT olarak geçer. Yunan tercümanlarsa hatalı bir okuma yapıp bunu Urartu olarak değil de Ararat olarak çevirdikleri için bölgenin ismi o zamandan beri Ararat olarak geçmiştir. Tabii ki bu konuda farklı rivayetler var. Nuh'un gemisinin Ağrı Dağı'na değil de Şırnak'taki Cudi Dağı'na indiği söylenir. Onun haricinde Ararat kelimesinin sadece Ağrı Dağı'nın değil de bütün Doğu Anadolu bölgesini kapsadığından bahsedilir. Farklı düşünceler var ama benim okumalarım bu şekilde. İshakpaşa Sarayı ile ilgili şöyle bir bilgi var. Batı'da o dönemlerde şömineli ısıtma tercih edilirken şatolarda vesaire, tabii ki bu çok etkili değil, her yere yayılabilen bir ısıtma sistemi olmadığı için o dönemlerde Doğu Beyazıt'ın çetin soğuğundan korunmak amacıyla bu sarayda yerden ve duvarlardan ısıtma kullanılıyor. Bunu da şu şekilde yapıyorlar. Pişmiş çamuru boru şekline getirip duvarların içinden geçiriyorlar. Su veya buhar şeklinde buralardan geçirip sarayın tamamının, hizmetçi odalarının bile sıcak kalması sağlanıyor. Doğu Beyazıt'ta bu şekilde böyle bir çözüm bulmuşlar. Gayet başarılı. Saray da gerçekten çok güzel. Aynı zamanda minaresinde de iki farklı çeşit toprak alaşımı kullanıldığı için şerit şeklinde bir kırmızı bir beyaz, bir kırmızı bir beyaz Görünecek şekilde bir minaresi var. Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben şu anda Ağrı'dayım. Burası çayın yanında bir dilim limon ikram edilen, insanların yarı Türkçe yarı Kürtçe konuştuğu ilginç bir yer. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz.